Anne sütünde D vitamini ve K vitamini hariç tüm vitaminler mevcuttur. Bu nedenle bebekler doğduklarında ilk olarak kendilerine intramüsküler yoldan K vitamini yapılır ve daha sonra birinci haftadan sonra da bir yaşına gelene kadar D vitamini takviyesi yapılır. E, prematüre bebeklerde bunlara ek olarak yağda çözülen vitamin eksiklikleri de görülebilir. Bu açıdan prematüre bebeklere yağda çözülen vitaminlerin de eklenmesi gerekir. E, A, D, E ve K vitaminleri yağda çözülen vitaminlerdir. C ve B grubu vitaminler ise suda çözülen vitaminlerdir. Prematürelerde yağlı, e, yağlı besinlerin sindirimi daha az olduğu için bu vitamin eksikliklerinin görülme riski vardır. Bu nedenle bunlar dışarıdan sağlanır. Bunun dışında ilk üç ayda kan yapımı da hızlı olduğu için folik asit takviyesinin de yararlı olduğu bilinmektedir. Bunun dışında eser elementler e, de e, takviye edilmelidir. Miadında doğmuş bebeklere dördüncü ayda demir takviyesi yapılırken düşük doğum ağırlıklı bebeklere birinci ayda demir takviyesinin yapılması önemlidir. Demir eksikliği hem kansızlık hem de e, gelişim geriliğine yol açan önemli bir problemdir ve ülkemizde çok sık görülmektedir. Bu açıdan e, koruyucu dozda demir verilmesi önem taşır. Ayrıca prematüre bebekler altı aylık olduklarında, miadında doğmuş bebekler de dokuz aylık olduklarında kan sayımlarının yapılması önemlidir. Bir demir eksikliği gelişmişse bunların tedavi edici doza yükseltilmesi gerekir ve üç ay süreyle demir tedavisi verilir. Flor ise bebeklerin içtikleri suyun ya da hazırlanan formülün flor içeren suyla hazırlanması tercih edilmelidir. Bu şekilde diş gelişimi daha sağlıklı olur. Eğer flor eksik, flor takviyeli su mevcut değilse bu ilaç olarak da kendilerine sağlanabilir.